Çöpün kenarına terk edilmiş bu iki çekmeceyi gördüm ve hemen aldım. Bayağı kötü ve kirli durumdaydı. Ön tarafındaki tahtaları çıkarmakla işe başladım. Zaten bir tanesi kendiliğinden kopmuş ve çıkmıştı. Ben de diğerini hemen matkapla çıkarttım. Etrafındaki bantları da sökmeye başladım. Tüm bantları söktükten sonra güzelce temizliğini yaptım. Bayağı kirli olduğu için her yerini güzelce siliyorum süngerle. Temizliğini yaptıktan sonra yatay bir şekilde çekmeceleri üst üste koydum. Üst tarafında böyle çıkmış zımbalar vardı. Onları da pense yardımıyla söktüm ve macunladım. Delik kısımlarının hepsini tamir macunuyla güzelce dolduruyorum. Daha sonra çekmeceleri birleştireceğim için böyle vidayla sabitliyorum üst üste. Sağlam olsun diye her tarafından vidaladım. Ablamda böyle duvar paneli kalmıştı. Bana lazım olur diye getirmişti. Hemen bu çekmecelerin önüne kapak yapacağız. Ölçüp kesmeye başladım. Çizdiğim yerlerden dikkatli bir şekilde kesiyorum. Kesim işlemini bitirdikten sonra tırtıklı olan yerlerini zımparalayıp yok ettim. Aldığım bu dört tane menteşeyi kenar kısımlarından vidaladım. Çekmecelerin ön kısmına göre ayarladığımız panelleri de menteşelerimize sabitledik. Kuruyan macunları ve dolabımızı güzelce zımparaladık. Boyaya hazır hale getirdik. Kızımla birlikte de her zamanki gibi boyasını yapmaya başladık. Hem ona aktivite oluyor hem de beraber vakit geçirmiş oluyoruz. Araları böyle çizgili olduğu için küçük fırçayla da aralarını güzelce boyadık. İlk katı boyadıktan sonra yarım saat kurumaya bıraktım ve ardından ikinci katı atmaya başladım. Boyama işlemi bittikten sonra ikinci katta kuruyunca vernik atacağız. Böyle küçük süpürge sapı kalmıştı elimde. Onlardan da kulp yapıyorum. Eşimin yardımıyla da mutfaktaki duvara sabitliyoruz. Kendime basit bir çekmeceden böyle depolama alanı yapmış oldum. İçerisine baharatlarımı, fincanlarımı yerleştirdim. Ve çekmeceleri bu şekilde değerlendirmiş olduk. Sizlere de fikir olsun diye göstermek istedim. Sizler için de eski çekmecelerinizden yapabileceğiniz böyle bir dolap fikri bıraktım. Daha fazla bu tarz dönüşümler için benim kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.